Bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, start from.
Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Utku. Bugün arkadaşlar BeamNG Drive'da yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar BeamNG Drive'da rally yapılır mı? Bugün bunu deneyeceğiz. Bugün karşımızda iki tane çakma yandan yemiş Subaru Impreza var, Çin malı. Ee, bir de yanımızda Alperen var. Alperen hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, bu arada bilmem çok eğlenceli.
Sen niye zıplıyorsun orada?
Ee, bu arada Subaru'lar e, şey ismi nedir? Hızlı gidince belli olmuyor.
Nasıl olmuyor? Ben ha fark ederim. Ama ya bildiğin Subaru Impreza abi, bunu kimse söyle şey yapmasın bana.
Yani.
Videoyu başlamadan önce arkadaşlar sizlerden ricamızdır, kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilirsiniz arkadaşlar ücretsiz bir şekilde. Bir de arkadaşlar yorumları sola kaydırıp oradan hype tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Daha yeni gelmiş bir özellik. Ee, yeni gelmişken hype'lamayı unutmayın videolarımızı. O zaman gel başlayalım artık rol şeyimize, rally'mize.
Yani. Bu arada ben videoya yüz like falan isterim ya. Öyle yüz elli.
Ya yüz like gelir mi bilmiyorum ama e, üç yüz beş yüz isteme yani. Çünkü gelmiyor o kadar fazla.
Yok ben e, şeyde istedim.
E,
İsmi nedir? E, kamyon videosunda istedim. O ben yani istiyorum onu ya. Bak bir yıl da geçti o video like alsın ya.
neyse tamam. Sen önden başla o zaman. Arkadaşlar bu arada yanıma el frenimi de taktım. El freniyle birlikte oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah diyelim başlayalım.
Başla kardeşim.
Aman aman.
Aman aman aman.
Bu yolları bilmiyorum.
Uf.
Çok aman aman aman.
İlerle kardeşim, ilerle.
Selektör atma kör oldum lan dur.
Arkadaşlar bu arada bu oyun yani gerçekçi bir oyun ama rally için çok da uyumlu bir oyun değil. Biz sadece deneme için yapıyoruz. Ee, şey Alperen zaten çok da fazla yapamıyor bir şey ama ben az çok yapabiliyorum bir şeyler. Denedim çünkü ondan önce. Ama bu olay şeyde gerçekleşti. Bak patladım ben şu an mesela.
Çok zor bu oyunda ya. Mesela hani bu oyunda birazcık da direksiyonlar dönmüyor bak ne olursa olsun. Direksiyon derecesini düşüyor da alsan şey yapsan da dönmüyor yani araba. Rally içinde Tamam dur ben de geliyorum başa.
Ben baştan başladım, dur.
En baştasın.
Allah belanı vermesin, bu ne ya? Dur. Şu viraja dikkat et. Şuradan döndün ya. Damında çok gaz verme. Aynen. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. Sizlerden çok ricamızdır yani. Like'ları esirgemeyin arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın. Oy. Oy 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 oy.
Şu arabayı bir yenileyelim bir de. Güzel olsun. Aman yapma.
Çok heyecan yapma. Çok hızlanmana gerek yok yani. Ben her türlü arkandayım ya.
Hızlanmıyorum. Birazcık hani rally'de hızlı olmak gerekiyor birazcık da olsa. Onun için.
Dur. Burada yavaşla. Döndün mü sağa?
Döndüm döndüm.
Ben önden gideyim. Sen daha hiç yapamıyorsun ya.
Evet. Sen yanlıyorsun bak en azından.
Bu ne oğlum? Daha map'i ilerlemeden şey yaptık ama sağa dönmemeliydik kan keşke.
Evet, buradan sola dönelim.
Gelin bakalım.
Oha, hiçbir şey görünmüyor. Şu an ben siz güzel zevkle izleyin diye dıştan oynuyorum. Dıştan oynadığım için de biraz kötü oynuyorum arkadaşlar. Normalde rally ko-, e, şeyden oynanır. İç pilottan oynanır. Ben bir direkt siz daha çok zevk alın diye içeriden oynamıyorum. Onun için birazcık live, birazcık, e,
Ay ay ay.
Göklerde kartal gibiydim.
performansımdan, performansımdan ödün verebilirim. Arkadaş takla attı. Birazdan da içten oynarım. Haberiniz olsun. Birazcık böyle devam edelim. İçten oynamaya geçerim sonra. Of, feci vurdum. Çok feci vurdum. Geldim. Geliyorum. Aga en sinir bozucu olan şey de şu soktuğumun denizine düşmek ya.
Birazcık sıkıntı o.
Şöyle. Abi ben dıştan oynayamıyorum biliyorsunuz mu? Dıştan çok zor oluyor oyun. Hiçbir şey anlayamıyorum dıştan oynayınca.
İşte
Ama birazcık daha böyle oynayayım. Aa bak şu. Öf ya. Seninkini bozdun. Devam devam.
sorun yok, sorun yok şu an.
Devam et.
Sürekli araba stop etti.
Biraz da şöyle kokpitten oynayayım arkadaşlar. Sizler de birazcık zevk alırsınız umarım. Hızlan. Haber ver ama sen ya. Önden gidiyorsun dayı. Duman var zaten, göremiyorum yani. Önden haber et. Ha, viraj var.
Viraj.
Hop. Ön, öne geçtim lan ben viraja yani seni. Viraj var, dikkat et. Çaktım el frenini. Güzel döndük burayı da. Devam. Abi bir tane YouTuber var. Bu böyle virajlara dönüyor ya. Bu virajlarda böyle insanlar oluyor böyle. dört rally'de. Böyle elme sallıyor. Efsane bir şey ya.
Ya dört Rally güzel oyun.
Gördün mü onu hiç?
Gördüm gördüm. Ee, dört Rally güzel oyun. Ee, ama benim pek katalog şey değil ya.
Of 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 of.
Tercihim değil. Ben normal
Ya ben, ben tercih ederim. Arkadaşlar ben dört rally bir kez indirdim. dört rally'de benim force feedback'im çalışmadı. Oyun kontrolleri çalışıyordu. Force feedback'im çalışmadı. Nedenini gram bilmiyorum yani. E, direksiyonum bozuk diyeceğim. Direksiyonum bozuk da değil yani. Öyle bir sıkıntı var. Ben uçtum gittim bu arada lan. İç kamerada çok güzel oynuyormuşum demek ki ben.
ben köprüdeyim şu an.
Demek ki neymiş kanka? İç kamerada bayağı iyi oynuyormuşum ben.
İç kamera çok kolay. Bak mesela dış biraz daha zor böyle. Azıcık yavaşlasın.
Ama kanka insanlar zevkli izlesin diye yapıyorum ben de şimdi. Beni de düşünme.
Bu arada içten daha zevkli görünüyor.
İçten daha zevkli görünüyor da kimileri sevmiyor ya. Ondan dolayı dedim. Ama arkadaşlar şöyle şikayetler aldım ben normalde BeamNG Drive videolarımda. Sen yorumlarda gördün mü hiç bilmiyorum da. Benim gerçek hayat serilerimde ben hep dışarıdan oynuyordum. İnsanlar içten oynadığım için izlemez diye. Çok şikayet gelmişti abi hep dıştan oynuyorsun diye.
Evet. Ben de ben sevmiyorum. Ben mesela sevmiyorum. İçten böyle o direksiyonu görmek a- asıl hazzı veriyor.
Ay Allah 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 Allah.
Allah düştüm amına koyayım.
Ben seni kaybettim.
<laughs> Aga çok kötü girdim.
Ne oldu?
Enes Batur, Enes Batur.
Enes Batur'un yandaşı.
<laughs> Allah'ım çok feci girdim. Tamam. Dur. Gidebildiğin gibi git. Zaten iç kameradan çok güzel oynuyoruz ikimiz de.
Evet.
Basıyorum arkandan. Oy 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 oy. Ama virajları falan söyle bak bana. İç kameradan çünkü bir şey görünmüyor şey. Önüne, önümde biri olduğu zaman görünmüyor bir şey.
Viraj, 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 viraj. Ufak yani.
Çok mu?
Çok ufak değil.
Ufak mı?
Ufak değil diyorum.
Oğlum söylesene.
Ufak, ufak.
Ben direkt el frene gidiyor elim öyle olunca. Oy aman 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 abi.
Aman Enes Batur.
Yenile sen, yenile sen. Bozma bozma.
Yeniledim.
Yenile direkt gel arkamdan. Sağdan gittim tamam, düz gittim. Sola dönmedim.
Sorun yok.
Köprüden sağdan devam ettim. Birazcık virajlı yollar bak, haberin olsun. Bura bayağı keskin viraj var burada, haberin olsun.
Senin dumanlarını görüyorum. Gördüm seni.
Of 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 of.
Çok çok keskinmiş orası.
Arkadaşlar gerçekten çok zevkli. Benim bir tane rally oyunuyla bir anım var biliyor musun?
Ne mesela ne oldu?
Dakar, Dakar rally tarzı bir oyun. Dakar mıydı? Oyun ismi Dakar'dı, onu biliyorum ama. Öyle bir oyun çıktı arkadaşlar. O oyunda ben şimdi rally'den gram anlayan bir insan olmadığım için ben gene de videosunu çekmek istedim. Dedim ki insanlar görsün. Bedava oyun ya zaten.
Hı hı.
İnsanlar görsün, eğlensin, eğlensin falan dedim abi. Ya anasını satayım, videoyu çekiyorum tamam mı?
Hı hı.
Videoyu bu arada yüklemedim. Kanalda var mıdır? Yüklemediğime eminim yani. Yüklemedim o videoyu. Çünkü çok kötü oynadım yani. Hiç, yani aga, rally ile alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Bir de oyun İngilizce yani.
Tamam.
Yani hiçbir şey bilmiyorum. Viraj nasıl alınır falan filan. Hala da bilmiyorum aslında. Abi ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Araba hani böyle hopluyor ya.
Evet.
Hopluyor. A- araba hoplarken güm diye bir düştü. Çay böyle bir fırladı yukarıya doğru.
<chuckles>
Allah çarpsın, onu görmen gerekiyor.
<chuckles>
Yemin ediyorum bak, videosu, video kaydını bulabilir miyim bilmiyorum. Vardı büyük ihtimalle. Ee, arkadaşıma atmıştım. Oy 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 takla attım ben.
Dur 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 dur. Enes Batur'la şeyimiz olacak.
Yine Enes Batur. Akraba olduk. Devam et sen, devam et sen, devam et sen.
Akraba. Ya, ya oğlum yan yan gidiyorum ya otuz sanki.
Tamam mı? Aga videoyu bıraktım, etrafı siliyorum. Videoyu bıraktım, etrafı siliyorum.
<chuckles>
Ha bak şöyle. Çay burada. Hoppa yukarı atladı anasını satayım.
Evet.
Viraj var değil mi?
otuz. Bu nasıl?
Aga virajdan hiçbir şey göremediğim için el freni de çekemiyorum oralarda. Tamam şu an görebiliyorum seni.
Viraj.
Hoppa güzel. Çok güzel.
Viraj.
Dur bekle, ben sis, sis farlarını falan da açayım ya ben. Dumanlardan belki o yüzden kurtulabiliriz belki. Devam et.
Enes Batur'un akrabası değil, direkt kendisi oldum.
Bekle.
Geçiyorum. Aman.
Vurdun mu? Devam et, devam et.
Sor aman dur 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 dur.
Devam et.
Sen ilerlemen gerek birazcık.
Devam et.
Şeyim yok.
Tamam.
Biz yine köprüye gelmişiz.
Evet, turuncu. Sende de mi turuncu o köprü?
Evet evet, no texture yazıyor. O bozuk.
O zaman sıkıntı yok. Benim oyunum bozuk değil bir tek.
O map
Arkadaşlar bazı modlar var. Bazı modlar oyunu bozuyor. Bende bir tane otobüs modu var. Man Leon City. Ben Y T T videosunu çekmiştim bunu. Lan oğlum burada bir tane daha var.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
O benim araba.
Aklım çıktı. Aklım çıktı.
<laughs>
Aa bak tam bu anda kanka çay düşmüştü böyle.
Çay, çay E otuza biner yani.
Çay böyle vup diye atladı gitti çay anasını satayım.
Oğlum çay o zaman şanslıyım.
Hop. İnsan bir söyler viraj var diye. Ha, geldim Allah. Senin tampon gitti de çok güzel görünüyorsun sen arkadan. Çekiyorum ben seni.
Eyvallah eyvallah. Alacağız. Allah!
Eyvah ko, eyvah ko, eyvah ko.
Sorun yok, sorun yok.
Sorun yok, bozmak yok, adamın tamponu koptu gitti.
Ölmedim. Ayak.
Aha ben de gittim, aha ben de gittim.
<laughs>
Öyle yani kanka. Ya rally seviyorum. Ya oynamak istiyorum aslında. Rally'e çok şeyim var. Bir tane abi var dedim ya sana. Adam kurmuş sistemi. Sistemi sallanıyor böyle. Öyle bir sistem var adamın.
İyi biliyorum.
Force feedback'li koltuk diyorum ben ona.
Ya çok Dirt, Dirt Rally böyle çok hani bayağı bir fanatiği olan var. Ya
Ya ben de fanatiyim ama oynayamıyorum.
şimdi bak şöyle. Ben Dirt Rally'yi sevmiyorum. Neden dersen bana böyle çok boş geliyor ya. Ve offroad yapmayı seviyorum.
Kanka tamam da gerçek hayat işte o ama. Yani neden bilmiyorum ama sanki e, sanırım bilmiyorum. Rally, gerçek rallyci olmak için oyun oynaman gerekiyor herhalde galiba. Öyle bir şey var mı oyunda?
Ya eğitimler zaten oyunla yapılıyor. Bazı eğitimler oyunla yapılıyor.
Tamam oyunda yapılıyor da oyunda mı yapılıyor ya? Yok, büyük ihtimalle oyunda yapılıyor.
Allah!
Oğlum bu virajda ikimiz de düşüyoruz ama niye biliyor musun?
Çünkü çok yamuk.
Ezbere bilmiyoruz yolları.
Evet, yolları bilmiyoruz, hızlı giriyoruz bir de. Bir de yamuk.
Ve çok eğlenceli ama amına koyayım. Devam et.
Böyle offroad yapmak gibi bir şey böyle.
Offroad gibi değil. Offroad'un hızlı versiyonu ama bunda yollar düzenlenmiş bir şekilde ama. Offroad yolları zorlayıcı.
Şimdi şöyle bak, ben offroad yapmayı çok seviyorum ama bana çok şey gelmiyor mesela. Tatmin etmiyor beni.
Bak ileride viraj var. İleride viraj var. Ona, ona göre oyna.
Virajı biliyoruz. Anam viraj diyorsun, bana arkadan yapıyor.
Moruk ben hızlı giriyorum ama bu viraja. Artık bak arkadaşlar şöyle bir şey var. Rally olayı benden çıktı. Dedim ki kanka dedim bu oyunda rally yapabiliriz bence.
Allah!
Tamam dedi. Ben geçtim bu sunucu, bir tane sunucuya girdim. Rastgele bir tane Rus sunucusuna girdim. Dedim ben burada başlayayım birazcık oynamaya. Alıştırayım kendimi. Dayı baş bir baktım oynuyorum ben. Anasını satayım, arkadaşım da beni izliyor. Şey Alperen de beni izliyor. Çağırdım bunu da, dedim gel videosunu çekeriz falan filan. Aa ben düştüm bu arada. Sen devam et.
Geleyim.
Ben düştüm, sen devam et.
Geliyorum geliyorum.
He tamam dedi, o zaman dedi yaparız falan filan kanka. Öyle yani, yoksa o benden, ben ondan çok da iyi değilim. Ben sadece elimi ısındırdım sadece, o kadar.
Ya ikimiz de yanlış anlamayalım ama ikimiz de aynı bokuz yani. İkimiz de kötüyüz şu an.
Aynen, ikimiz de professional rallyci değiliz yani. Bu videoda kimseye de kafa tutmuyoruz. Biz sadece bu oyunda yapılır mı yapılmaz mı onu söylemek istiyoruz.
Biz sadece deniyoruz.
Benim şu konuyu konuşup kapatacağım videoyu zaten şimdi. Yapılır mı? Yapılır. Zevk için yapılır. Ama geçip profesyonel bir yarışçı olamazsın bu oyunda. Ama çok zevkli mi? Evet, çok zevkli abi yani. Geçersin böyle bir ekip kurarsın, ekipte rally yaparsın mesela. O kadar zevkli yani.
Şöyle bak, bunu yapan profesyonel kişiler var BeamNG'de. Ama onlar
B M C'de profesyonel yapılır mı bilmiyorum ama onlar kadar şu an olamayız yani. Onu biliyorum.
Kanka çok zor ya. Bayağı bir zor yani. Oyunu iki bin on ikiden beri oynayan kişiler var yani. Onlar genellikle böyle profesyonel.
iki bin on ikide iki bin on üç. Sen kapalı beta'yı diyorsun o zaman.
E, kapalı beta'dan bahsediyoruz. iki bin on ikiden beri oynayan kişiler bilmiyorum ya.
Of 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 of. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. BeamNG Drive zaten şu an beta'da.
Hala beta'da bak. Kaç yıldır beta'da bu oyun.
Evet, hala beta'da. O zaman sen de gel yanıma doğru. Ben zaten bayağı iyi bir kaza yaptım. Şurada bitirelim videoyu yanına. Of, feci girdin.
Aman abi.
Yavaş.
Aman abi.
Yavaş. Lazım olacak kanka. Neyse şöyle bir inelim, dur bir dakika. Ha.
Usta ne oldu ya? Perte çıktı araba.
Vallahi bir tık perde çıkmış olabilir, evet.
Ben bunu neyse sen
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alperen nasıl oldu sence bu video?
Bence çok iyi oldu yani. Yapılır mı yapılmaz mı bunu da öğrendim.
Evet. Eğer arkadaşlar şöyle bir şey yapalım o zaman. Yorumlarda eğer gerçekten bu videoyu da beğenir misiniz bilmiyorum da yorumlarda falan vesaire eğer görürsem bayağı böyle bir like'ı da fazla gelirse ekibi kuracağım. Ekiple birlikte rally yapacağız.
Böyle beşli konvoylu falan.
Konvoylu monvoylu. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.